Evet arkadaşlar, videoma tekrardan hoş geldiniz. Bugün Anatolium'dayız. Ailecek geldik. Şimdi birazdan giriş yapacağız. Carrefour'a, Anatolium'a. Onu söyleyeyim yani. Şey yaptık. Biraz hava sıcak. Video çekeyim dedim. Anı kalır. Zaten hep anı kalıyor da. Bugün biraz farklı olacak video. Haberiniz olsun.
Arkadaşlar.
Giriş yaptık. İzlemeye devam edin. Buraya giriş yaptık. Şimdi şey yapacağız. Şimdi şey yapacağız bir. Şimdi bir yere bir şeyler almaya çalışacağız. O yerlerdeyiz şu an. <sighs> Öyle bir yerlerde. Makine alacağız. Çamaşır makinesi. Birkaç tane eşya var. Dedim ya, bu son videoma baktığınızda acaba ne oldu videosunu yaptığımda o videomuzu izlemişsinizdir belki. Zaten beğeni tıklanmamış da yani size de gene sorayım dedim. İşte birkaç eşya falan almamız lazım. Yaptıktan sonra zaten <laughs> sonra eve döneceğiz tekrardan. Bilgilendirdim. Dolaplar bu şekilde. Bu şekilde dolaplar. Göstereyim yani. Dolaplar bu şekilde.
Arkadaşlar bize şey sormuşlar böyle.
Yataklar falan var. Koltuğu falan üstünde falan var. Beni zaten biliyorsunuz. Ben böyle şeyleri çok seviyorum. Öyle yani. <laughs> Bu Anatolium alışveriş merkezi için video olmuş olacak. Çok güzel olacak bence. İzleyin, her yer zaten bir şeyler falan var. Hello, merhaba. Ben buradayım. Hoş bir yerde açayım dedim size. Arkadaşlar haber vereyim diye söyledim. Şeye geldik. Şimdi Ikea'ya gireceğiz içeri. Oradan sonra şimdi Koçtaş'a çıktık. Şimdi Ikea'ya gireceğiz. Bir şeyler bakacağız. Haberdar ederim. İzlemeye devam edin. Sırf içi çok güzel şu an. Sırf içi çok güzel. Çok güzel hava şu an, gerçekten çok güzel. Harika. Evet arkadaşlar, geldim. Video şu an açamadım. Babamlar bir şeyler bakıyor, bir şeyler yapıyorlar. Makineye bakıyorlar. Ben de onlarla ilgileniyorum. O yüzden açamadım. Göstereyim ama size şöyle. Şöyle bir yerdeyim. Çok güzel. Siemens'lerin olduğu yerde. Harika bir yerdeyim. Şöyle geçeyim. Karşıdan. Çok güzel.
Burası full dolap yerleri. Şuradan şu sona kadar. Videonun kısmında çok iyi çıkıyorum. Şu an. Selfie de böyle. Ayaklarım çok ağrıyor arkadaşlar. Çok ağrıyor. Size şey gösterirken ayaklarım şey mahvoldu iyice. Ama ben sonuçta yaptım bunu. Olsun.
Güzel oldu ama.
Ve bitti ve çıkıyoruz.
Harika.
Evet. Çok bir şey çekemedim ama olsun. Gene de yettiği kadar.
Oh, stranger.
I'm the bad guy.